Hepinize merhabalar arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, bir sıkıntı oldu da. Hı. Şimdi arkadaşlar <clears throat> e, videomuza devam ediyoruz. Bu ilk videom olacak. Hadi bakalım başlayalım. Ay sabah olmuş. Bakayım saat kaç? <gasps> Saat dokuz buçuk olmuş. Aslında erken ya. Erken erken. Bugün günlerden neydi ya? Pazartesi, tamam. Bugün ne yapacaktık? Bir şey yapacaktık ama unuttum. Neyse ben kardeşlerimi uyandırayım. <laughs> Sen ne ara uyandın? Hiç uyanmazdın. Bilmiyorum valla, uyanasım geldi, uyandım, geri yatacağım şimdi. Hayır kalk. Bugün günlerden ne? Pazartesi. Bir şey yapacaktık ama ne yapacağımızı unuttum ben. Ben ne yapacaktık ya? Ben de hatırlamıyorum. Git bir şeye sor. Defne'ye. Tamam. Defne, Allah ya Rabbi, bak beni şöyle uyandırma diyorum. Beni böyle uyandırınca ben korkuyorum, yataktan fırlıyorum. E yani bunda ne var ki? Ya kalk. Pardon arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, daha demin kötü bir olasılık oldu da. Ee, devam edelim. Biz. Ya işte neydi lan? Şey diyecektim ya. Hmm. Bugün günlerden pazartesi ama bugün bir şey yapacaktık. Ne yapacaktık? Ee, ne mi yapacaktık? Saat kaç? dokuz, on olmuş. Evet. Ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Yani hatırlamıyorum. Dün yapmıştık galiba. Ya ama bunu hatırlamamız lazım. Sen de gel bir, bir bulut ya. Ay pardon Atlas. <laughs> Bir dakika.
Aklıma geldi. Ne oldu ya? Ne geldi? Neydi? Neydi? Bugün benim en yakın kankam geliyor bizim evimize. Ee, yani bunda sevinecek ne var? Allah Allah. Bak. Sen niye seviniyorsun? Benle de oynamayacak mısınız? Yo, sen küçüksün. Ya. <laughs> Ben kankamı arayayım o zaman. Çalıyor. Ha. Heh. Alo Elif. Neredesin? Ben daha şeydeyim ya. Yoldayım, az kaldı ama. Son bir saatlik. Bir saatlik. Şaka şaka, on beş dakikaya vardayım. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Kaç dakikaya geliyor? on beş dakika. Minimum. Acaba ben de video mu çeksem? Evet ya, video çekelim. Ama Elif geldiğinde çekelim. Bunlar çok güzel. Çok canım çekiyor aslında ya.
Sen kaynatıyorsun.
Kömür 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 kömür.
Ha, ben seni açık sen açtın, ben açmadım mı? He. Sen bilin. Ana. <laughs> Ne oldu ki?
Acaba gözlüğümü taksam mı ki? Dikeyim. Yok ya, bunu dışarılarda falan takarım. Kömür dur bakayım aşkım şurada hadi. Ya da sen havuzda yüz. Aa, buldum. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Şimdi e, Elif geliyor ya arkadaşlar. Ne arkadaşlar ya? <laughs> Videoya başlamadım. Neyse. Ben birazdan anlatırım onu. Aa, aradı. Alo Elif. Alo Mia. Şey diyeceğim ya, iki saattir asansörün kapısını açmaya çalışıyorum. Sizin asansörün açamıyorum. Açamıyor musun? Tamam, ben açıyorum, bekle. Açayım ben en iyisi. Aa, hoş geldin.
Bak benim aklıma çok güzel bir şey geldi. Bak sana anlatayım, gel. Gel kankam. Şimdi bak sana anlatıyorum. Bir dakika ya, bizim yüzümüz niye böyle? Heh. Söyleyeyim sana. E, şimdi bak hani bizim burada havuzumuz var ya. Bizde de bir tane maya artıyor ya. O mayayı sana veririz. Üçümüz, üç kız. Bir de bir de at, e, bir de Atlas gelir. Dördümüz de bu havuzda yüzeriz. Sonra çıktığımızda bir şeye e, jacuzziye gireriz. Ondan sonra makyaj yaparız. Çok güzel olur. Zaten bugün bize kalmayacak mısın? Ya bilmiyorum ki, anneme bir sorayım da nasıl soracağım? Telefonum yok benim. Tamam al ara. Konuştum kanka da şey ya. <clears throat> İzin vermiyor. Tamam ben onun gönlünü ararım. Alo Defne teyze. Şey diyecektim ya. E, lütfen Elif bizde kalabilir mi? İyi hadi peki kalsın. Görüşürüz. Bugün bizde ha. Tamam tamam. Vay, bugün bizde kalıyorsun kankişim. Şimdi gel ben sana mayonu göstereyim. Gel bana. Gel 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 gel. Bir tane maya artmış olması lazım ha. Bak bu maya, sen bunu dene. Yakışmasa da tek <laughs> giyebileceğin şey bu. Tamam ben bir deneyeyim. Denedin mi? Çok yakıştı. Tamam ben de mayomu giyip geliyorum. Mayonuzu giyin. Hadi. Hmm, bunu mu giysem, bunu mu? Hmm. Bunu giysem mi? Benim mayom vardı sanki ya buralarda. Bir dakika. Ya benim mayom yok. Benim mayom nerede? Benim mayom. Bir dakika bir dakika. Bu benim mayom mu? Deneyim. Bu benim mayom artık. Aa bir dakika, ben kendi mayomu ona verdim. Ee, onun <laughs> mayosunu almam lazım. Kız Elif gel. Ne oldu? Benim mayomu giydim. <laughs> Ben değiştireyim, bunu giyeyim. Yok bence bu değil, bunu dene. Ama bu Almila'nın. O yüzden sen ne giyebilirsin? Başka yok, mecbur bunu giyeceksin. Aa bir dakika, bu var. Bu güzel oldu, tamam bu kalsın. Almila da kendininkini giysin. Tamam, Almila da giyindiğine göre tek bulut kaldı. Ay Atla.
Ya ben sana niye Bulut diyorum? Atlas kaldı. Sonra hediyeleri açalım. Hatta şimdi de hediyeleri açsak güzel olmaz mı? Açalım. Güzel olabilir yani. Ama kızların arasında erkek olmaz. Olur ya, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Biz sonuçta kankiyiz. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, video çekelim. Gelin şimdi şu kutuları açalım, ondan sonra da videoya devam edelim. Gelin. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte havuz videosu çekiyorum. Wow, dom atlayamadım ha. Domurla. <laughs> Ya Rabbi. Şimdi ilk önce bunları açacaktık Bulut. Ay Atlas. <laughs> Ya bak. <laughs> Ne yapayım, karıştırıyorum. Gel buraya Atlas. Çok güzeller. Bu çanta benim ha. Ben bu çantayı bırakmam. Oo, çok güzel. Ben bu parfüm alırım. Bu parfümü kimseye vermem ben. Bu parfüm artık benim. Aa, içinde futbol topu var. Ay, bu da benim. Ay, çok güzel hepsi. Tamam, bunlar hepsi benim. Ya hayır, bana ne, hepsi benim. Hepsi benim. Tek şu futbol, e, basketbol topunu sana verebilirim. Çünkü kullanmam ben onu. Ay hepsi çok güzel. Hepsini ben aldım. <laughs> Ya bak. Çünkü hepsi benim. Ben sipariş ettim onların hepsini. Ama <laughs> ne zaman sipariş ettiğimi hatırlamıyorum. Neyse. O topu da bırak. Hı. Arkadaşlar şimdi videomuza başlayalım o zaman. Ding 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 ding. Evet. <clears throat> Arkadaşlar akşam oldu. Işıkları açtık. Bayağı bir geç oldu saat.
Artık çıkmamız lazım kömür. Evet arkadaşlar, artık üstümüzü giyinelim. Ve size çok mutlu bir haberim var. Bugün Elif bizde kalıyor. Woohoo! Bu kadar var mı? <laughs> Gerek yoktu ya. Tamam, şu mayoyu da alalım o zaman. Evet, mayoyu da alsak iyi olur. Tamam, ben eşyalarımı dizeceğim. Arkadaşlarla ben ne olacak? Yani niyeymiş o? Çünkü ben öyle istiyorum. Bu kamera benim canım. Ya. Şimdi bakım yapacağız. Niye onu giyiyorsun? Doğru. Bakım yapacağız arkadaşlar. Biz böyle tartıştık. Gelin bakalım, bakım yapalım. Bakım yapalım. Bakım yapalım. Ondan sonra duşa girelim. Ondan sonra tekrar bakım yapalım. Şimdi arkadaşlar e, bizim iki tane şöyle şeyimiz var. Sen de bu mayoyu giy o zaman. Heh, tamam. Böyle kalalım. Biz niye geri gidiyoruz? <laughs> Biz <laughs> tamam neyse. Hadi bakalım yapmaya başlayalım arkadaşlar o zaman. Ee, şimdi ben ilk başta şöyle çantama bakayım. E, tamam, bunda yokmuş. Tamam. Şimdi şöyle ben bir dezenfektanı sıkayım. Ee, sen gider misin lütfen Almila'cığım? Öf, benim zaten makyaj malzemelerim. Ben kendim makyajımı kendim yaparım. Öf, bunu da onlara vereyim bari ya. Yapsınlar. Heh, ben de şununla yapayım. Buyurun. Heh, ver. Ben de burada tek başıma yaparım. <laughs> Evet arkadaşlar. Almila'yı da yolladığımıza göre istediğimizi yapabiliriz. Blar. Blar. Şimdi gel ilk başta sen nasıl biliyorsan öyle yap. Ben bununla başlıyorum her zaman. Ellerimi sürüyorum. Yüzüme de sürüyorum. Sen onunla mı başlıyorsun? Ben bununla başlıyorum. Ben her gün bununla başlarım arkadaşlar. Evet. Hepimiz farklıyızdır. Şöyle göz altlarımıza sürüyoruz bunu. Ee, şimdi benim burada bir tane daha şeyim var. Tamam, bunların ikisini de göz altına sürüyorum. Diğerlerini de yüzüme komple sürüyorum. Mesela bu hiç pamuğa gerek yok. Buna pamuk lazım.
Hoppa. Tamam, buna da pamuk lazım. Hepsini süreceğiz mi? Evet, ben bunları boşuna mı aldım? Parfüm sıkalım. Kokusu güzel. <clears throat> Bak burada bir tane daha parfüm var. Oje sürelim. Oje, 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 oje. Tamam, ben sürdüm. Şimdi bak bunu ellerine sür. Ben hiçbir şey yapmadım. Sen hepsini yaptın ya. Doğru. <laughs> Şimdi ben bunu sürüyorum. Ben zaten az bakım yapıyorum aslında. Sen ya. Hmm. Ben glossumu süreyim. Sen sürecek misin? Ben de süreyim. Tamam, ben saçımı tarıyorum. Evet. Hmm, birazcık da bunu saçıma koyuyorum ben. Şurada saç için. Aa, bu ışığı yakınca ne güzel oldu. Allah ya, burada ne var? Ha bak, ben bunu unutuyordum. Bu çok önemli. Bu çok iyi şey yapıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü bakımımız bitti de ben niye <laughs> hala sünger tutuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yatmaya gideceğiz. <clears throat> Sen bununla yatsan iyi olur. İyi peki, bununla yatayım. Ee, şöyle koyayım ben de. Heh, tamam. Hadi gel gidelim. Hadi gel gidelim. Ee, şunu bir bırakalım. Aa, sana makyajını yapmadım. Yaptım da bir şeylere bakıyordum sadece. Heh, bunu koyayım şimdi ben. Tamam, ben yatıyorum. Hadi iyi geceler. Kimse beni uyandıramaz sabah. Ben yattım. Allah Allah, sabahın ne olduğunu bilmeden çocuk yaptığı şeylere bak ya Rabbim. Yok sen oraya koyma, gel biz daha seninle ne yapacağız biliyor musun? Gel bak gel, ben aslında Almira'yı sevmiyorum. Sadece seni seviyorum, bir de bir de Atlas'ı seviyorum. Gel üçümüz birlikte çok eğleneceğiz. Atlas. Atlas. E, üstünü giyindi ya. Üf, tamam ya, sabahtan beri giydirmeniz Allah'ım. Hı. Ha, ne oldu? Bak ben aslında Almira'yı sevmiyorum, tamam mı? Biz üçümüz çok iyi eğleniriz. Sessizce Almila uyudu. Çok iyi, zaten ben de Almira'yı sevmiyorum. E, çöpe atalım. Ya. <laughs> Mantıklı, çöpe atın. Evet, neyse gelin şimdi. Telefonlarınızı alın. Benim telefonum yok zaten. Benim var ama. Hı. Tamam. Hadi gelin inelim. Çok eğleneceğiz çok. Ne yapsak? Jacuzziye girelim. Aynen. Çok mantıklı. Sessiz olmamız lazım. Jacuzzi.
Ya o zaman ben bunu boyuyorum. Beni niye sizlere? Sen seviyorum demedin mi? Dedim. Eee o zaman ne olmuş yani? Yani o zaman zaten girmen lazım dedim. Neyse hadi inelim arkadaşlar. İnince görüşürüz. Geldik şimdi burada istediğimiz kadar ses konuşabiliriz. Gelin şimdi gidelim. Uyuyor kız. Bir dakika, yanlış oturduk. Arkadaşlar hepinize tekrar, ben niye merhaba diyorum? <laughs> Pardon. Siz orada durabilirsiniz. Tamam. O zaman ona orada dururken arkadaşlar iki saniyelik bir işim var. Evet arkadaşlar, ben dişimi fırçalayacağım. Şimdi şöyle. Heh. Heh. O mis gibi oluyor. Tamam. Bir dakika lan. Ben diş macunu sürmedim. Ha, pembik diş macunu. Pembik. Bir dakika. Niye açılmıyor? Neyse sıkayım. Hı. Tamam. Şunu süreceğim ama tabii elimi heh. Hop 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 hop. Tamam. Bitti. Di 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 di. Tamam, şimdi kapatalım şurayı da. Hı. Ne? <laughs> Hala böyle mi duruyorsunuz? Evet arkadaşlar. Şimdi burada e, aynasız güzelce bir oturma yapacağız. Hadi bakalım gelin. Hmm. Hmm.
Ben yemek mi yesek baksanıza. Lollipop var aslında. Lollipop yer misin? Lollipop. Diyemiyorum ya. <laughs> Niye diyeyim? Hemen şuradan bir bardak alalım. Bardak. Bar. Oh. Hmm. Bana bu bardak, sana bu bardak. Atlas'a bu bardak. <laughs> Ya size büyük de bana niye küçük? Sana küçük değil, senin bardağın bu. Yani bu bizim <laughs> suçumuz değil. Anladın mı? Anladın mı? Ben şimdi şuradan ayarlayayım. Tamam, ben de bardağım küçük. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Ee, ben buradan ayarlayacağım. Hmm. Ne içsem? Kakao sütü mü içsem? Ben kahve içeceğim. Kahve. Ben kahveye bayılırım. Arkadaşlar siz de bayılıyorsanız yorumlara yazın. Acaba kimler bayılıyor şu an çok merak ettim. Ne yapalım <laughs> yani? Meraklıysan meraklısın yani. Bu bizim sorunumuz değil ki. Bacağım acıdı. Neyse tamam. Tamam ben de doldurayım o zaman. Ben de içsem. Ben de limon içeceğim. Ah limon suyu bayılırım. Ee, sen onu nasıl seviyorsun ya? Ekşi ekşi. Hiç sevecek gibi değil. Ben üstte oturacağım. Ben ne içsem? Benim kakaolu süte alerjim var. Limon da çok ekşi geliyor. Hepimiz şu an çok iyi şeyler aldık arkadaşlar. Ben kahve aldım. Çok güzel tadı. Ee, kahve bayılırım. Limonlu suya, limon suyuna seven var mı ya? Bak var ben. Ya Rabbi. Peki ya çilekli sütü herkes seviyordur zaten. Benim bu arada arkadaşlar kakao sütler salam sanan varsa bakın üstünden şey çıkıyor yani bu kahve. Bu kakaolu süte benzer de kahve. Pek konuşamıyorum arkadaşlar, o yüzden pardon. Yani arkadaşlar buldum, aklıma çok güzel bir oyun geldi. Şimdi bakın ee, herkes bir tane şuradan gazete seçecek. Herkes o gazeteyi dikkatlice okuyacak. Noktalama işaretleriyle okuyacak. Ondan sonra da herkes birbirini anlatacak.
Yani bence öyle güzel olur. Bir de bunların yanında çok güzel olur. Gelin hadi. Bence de güzel olabilir aslında. Şimdi ben ben bunu alacağım. Tamam ben de bunu alayım. Ben de bunu alayım o zaman. Sen gene pembe şey aldın ya. Sen niye bu kadar pembeye düşkünsün? Bilmiyorum valla düşkünüm. Neyse. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Başlayalım. Ya. <laughs> Sessiz ol. Tamam benimki bitti. Benimki çoktan bitti. Aynen aynen. Neredesin şu an? Bitti ki. Aynen ya. Benimki de bitti. Tamam ben bir Nescafe alayım. Hı. Nescafe'mi de doldururum. Tamam ben Nescafe içeceğim. Bitti zaten. Hadi bakalım bardaklarımızı koyalım. Ya da aklıma çok güzel bir şey geldi. Hani biz şu an e, şey yap şeyiz ya. E, sadece üçümüz varız ya. Bak biz seninle birlikte yatarız. Tamam mı? Atlas da kendi odasında yatar. Ama gece uyumama challenge yaparız. Çok iyi. Gece uyumamaya çalışacağız. Uyuyan kaybeder abi. Tamam mı? Tamam ben okeyim. Ben de okeyim. Ama sessiz olmamız lazım. Almila uyanırsa çok kötü olur. Vallahi. Almila uyanmaz inşallah. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika, bir dakika. Ne oldu? Kapı kilitli mi ona bakacağım. Al işte kapı kilitli değil. Şu kapıyı açık bırakan var ya. Işıkları da kapatalım. Hı. Tamam. Şu kapıyı kim açık bırakıyorsa bırakmasın ya. Sonra hırsız girecek eve. Allah Allah. Geldik. Şimdi yerlerimizi belirlemeden önce kıyafetlerimizi giymemiz lazım. Ben bunu sen bekle.
Kardeşim hadi giyin pijama. Tamam abla, giyiniyorum. Şimdi bekleyin ama uyumasın. Arkadaşlar şuna horul horul uyumasına bak. Öksürdüm pardon. Arkadaşlar daha demin kusuyordum pardon. Neyse devam edelim. Şimdi bunun kulaklığı yok ya. Tamam tamam ben bir kulaklık bulacağım ona. Ben aradım evin her yerinde. Kulaklık yoktu. Bere vardı, olur mu? Olur, yüzünü iyice kapatırsak. Heh, tamam oldu işte. Hadi bakalım. Gelin geçelim. Arkadaşlar artık videoyu bitiriyoruz. Görüşürüz. Sakın uyumayın. Tamam tamam ya, ben uyumam zaten. Beni uyutamazsınız oğlum. Ben uyumam, beni kimse uyutamaz. Şimdi yakayım var. O çok fazla. Bak bizim burada renkli ışığımız var. Bir dakika ya, biz niye ses, sessiz konuşuyoruz hala? Bilmiyorum. Elif uyuyakaldı. Çok iyi. Arkadaşlar videonun kazananı benim. Ve artık kapatacağım. Ee, ama bundan önce size çok güzel e, sever misiniz, sevmez misiniz? Büyük ihtimalle sevmezsiniz. E, kesin bu ilk videom ol- oluyor. Ama videolarıma kimse kesinlikle like atmayacak, abone olmayacak. Yani bu çok üzücü bir durum. bir K olursak devamını çek. Yok, on beş like gelirse bu videoya devamını çekeceğim. Görüşürüz. Beni.